Görsel eğitim setimize hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde sizlere arayüzlerden yani interface'lerden bahsedeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar interface'ler geçen bölümde anlattığımız soyut sınıflara çok benzerler arkadaşlar. Soyut sınıflarda soyut sınıfı tanımlarken alt sınıf, soyut sınıfı miras alan alt sınıflar için arkadaşlar bir soyut metot tanımlıyorduk. Ve bu soyut metodu alt sınıflar kullanmak zorunda oluyordu. Interface'ler de bu açıdan benzerler arkadaşlar. Tabi bir takım farklılıkları da vardır. Hemen örnek üzerinden giderek bu farklılıkları ve benzerlikleri anlatalım arkadaşlar. Buradan bir Java projesi açıyorum ben. Arayüz diyorum arkadaşlar. Arayüz örneği. Evet, hemen projeme yeni bir paket ekliyorum. Arayüz örnek diyorum. Sınıfımı da ekleyeceğim arkadaşlar. Yeni bir arayüz örnek diyeceğim. Paket ekledik. Bunu buradan kopyalayabilirim. Yeni bir sınıf ekledim arkadaşlar. Burada arayüz örnek dedim. Main metodumu da oluşturdum arkadaşlar. Arkadaşlar arayüz tanımlamak biraz daha farklıdır. Sınıf tanımlamaya benzer arkadaşlar. Biraz daha bir farklı bir yapısı vardır arkadaşlar. Soyut sınıflara benzediğini söylemiştik arkadaşlar. Soyut sınıflara şu açıdan benzer. Hemen isterseniz arkadaşlar bir yapı oluşturalım. Arayüz yapısı oluşturalım ve nasıl tanımlanmış olduğunu da görelim arkadaşlar. Arkadaşlar genel olarak interface'ler şu şekilde oluştururlar. Erişim belirteçleri gelir arkadaşlar başa. Yani public, private gibi erişim belirteçleri gelir. Daha sonra interface anahtar sözcüğünü kullanırız. Ve arkadaşlar bundan sonrası arayüzümüzün ismini arkadaşlar veririz buradan sonra ve arkadaşlar süslü parantezlerimizi açıp kapayarak arkadaşlar burada interface'imizi belirtmiş oluruz arkadaşlar. Aynı sınıf yapısına benziyor arkadaşlar. Sınıf yapısında da gördüğünüz gibi arkadaşlar burada en basit sınıf örneğine baktığımız zaman arkadaşlar erişim belirteci, class yapısı, class anahtar sözcüğü ve sınıfın ismini tanımlıyorduk arkadaşlar. Bu şekilde tanımlanıyor interface'lerde. Arkadaşlar interface'lerin içerisinde olan bütün metotlar gövdesizdir arkadaşlar ve kendini kılgılayan sınıflarda arkadaşlar bütün metotları kullanılmak zorundadır arkadaşlar.
Hemen isterseniz bir örnek verelim arkadaşlar. Örneğin bir işçi veya çalışan sınıfını örnek alalım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi her çalışanın ücreti farklı hesaplanabilir. Örneğin bir işçinin maaşı direkt olarak verilirken pazarlamacının maaşı ise arkadaşlar sattığı ürünlerden aldığı komisyonlarla da arkadaşlar hesaplanabilir veya sattığı ürün adediyle de orantılı olarak hesaplanabilir arkadaşlar. İsterseniz bu farklılığı ele alan arkadaşlar bir yapı oluşturalım. Bunu oluşturmak için arkadaşlar bir interface yapısı kullanacağız ve interface'te arkadaşlar içerisinde tanımladığımız bütün metotları bu kendisini kılgılayan sınıfta arkadaşlar kullanmak zorunda olacaklar. Bu yapı aynen arkadaşlar soyut sınıflardakine benziyor. Soyut sınıflarda da arkadaşlar soyut tanımladığımız metotlar arkadaşlar kendilerini miras alan diğer sınıflarda kullanılmak zorunda oluyorlardı arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz hemen burada tanımlayalım. Bir başka bir örnek içerisinde devam edelim arkadaşlar. Hemen şuradan bir public bir interface tanımlayalım arkadaşlar. Maaş hesaplama türünden bir interface yapacağız. Yani bu genel olarak maaş hesaplama üzerinden gideceğiz. Hemen arkadaşlar burada bir çalışan tipinde bir interface oluşturalım arkadaşlar. Bunu hemen arkadaşlar yukarıya alalım. Yine geçen konumuzda arkadaşlar dahili sınıf tipinde olmuştu. Burada yukarıya alarak arkadaşlar dahili sınıf tipinden kurtaralım bunu. Tabi burada public anahtar sözcüğünü kabul etmeyecektir arkadaşlar. Public anahtar sözcüğünü sınıfın dışında tanımlarsak arkadaşlar kendi dosyasında tanımlamamızı isteyecektir. İsterseniz hepsi için kendi dosyasını oluşturalım arkadaşlar. Öyle daha anlaşılır olacaktır. Public anahtar sözcüğünü böyle kullanmamıza izin vermeyecektir arkadaşlar. Hemen bir class oluşturuyorum. Ben çalışan ismini veriyorum buna. Direkt olarak oluşturuyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve bu class'ımızı arkadaşlar interface'e dönüştürüyorum. Daha doğrusu arkadaşlar interface oluşturmayı da gösterelim. Buradan ben class oluşturdum ama direkt interface oluşturma da var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan interface de oluşturabiliyoruz. Hemen buradan interface oluşturalım. Çalışan isminde olsun arkadaşlar.
Hemen içerisinde metotlarımızı yazacağız arkadaşlar. Dediğimiz gibi arkadaşlar, interface içerisindeki metotların hepsi gövdesizdir arkadaşlar. Bu metotlar gövdesiz olduğu için alt kendisini kılgılayan alt sınıflarda tanımlanırlar arkadaşlar. İçerisinde arkadaşlar, interface'ler içerisinde genel olarak sabit değişkenler kullanılır arkadaşlar. Yani bir ilk değer ataması zorunlu olan değişkenler kullanılır. Ve arkadaşlar çok sık içerisindeki değerler değiştirilmezler. Hatta izin vermezler arkadaşlar bazı değerlerde. Örneğin bir çalışan sabiti koyalım arkadaşlar. Bu arkadaşlar her işçi için bu sabitle çarpalım arkadaşlar. Bu ücret hesaplarken böyle bir değer oluşturduk arkadaşlar. Evet, isterseniz arkadaşlar içerisine ilk değer ataması yapmayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi izin vermeyecektir arkadaşlar. Çünkü interface'ler içerisinde ilk değer ataması gerekmektedir arkadaşlar. Initialize olmadığını söylüyor arkadaşlar. Initialize olması gerektiğini söylüyor. Hemen burada bir değer atayalım. Değerimizi atadık arkadaşlar. Daha sonra metotlarımızı oluşturacağız arkadaşlar. İsterseniz ilk önce çalışanımızın bölümünü yazdırmak için, ekrana yazdırmak için bölüm yazdır diye bir metot oluşturalım arkadaşlar. Metodun gövdesini oluşturalım. Bu metot arkadaşlar ekrana çalışanımızın bölümünü yazdırsın arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar isterseniz bir ücret belirleme metodu oluşturalım. Bu metotla arkadaşlar bizim çalışanımızın bir ücretini belirleyelim arkadaşlar. Yine void olsun bu. Ücret belirle dedik. İçerisine arkadaşlar double bir değer alsın. Veya ücret de diyebiliriz arkadaşlar buna. Burada arkadaşlar bu değerlerimizi aldıktan sonra daha sonrasında ise arkadaşlar isterseniz bir de ücretimizi belirledik. Ücreti ekrana yazdırabileceğimiz bir metot tanımlayalım arkadaşlar. Bu da ücretimiz double'dı. Geriye double bir değer döndürsün arkadaşlar. Double ücret şeklinde bir metot tanımlayalım arkadaşlar. Metodun gövdesini tanımlayalım. İnterfeysimiz bu şekilde oldu arkadaşlar. Burada çalışan sabitimiz vardı. Bölüm yazdır, bölümümüzü ekrana yazdıracak bir metot hazırladık arkadaşlar. Daha sonra ücret belirleme ve ücreti ekrana yazdırabileceğimiz, geriye döndürebileceğimiz bir metot hazırladık arkadaşlar. İsterseniz işçiyle devam edelim arkadaşlar. Burada bir sınıf oluşturalım. İşçi sınıfı oluşturalım arkadaşlar. İşçi diyelim buna hemen. Hemen arkadaşlar burada soyut sınıflardan farkından bahsedeceğim. Soyut sınıflarda arkadaşlar bildiğiniz gibi bir sınıf soyut sınıfı miras alıyorsa arkadaşlar başka bir sınıfı miras alamıyordu. Bu da bizim için bazı durumlarda bizim elimizi kolumuzu bağlayan bir şey oluyordu arkadaşlar, unsur oluyordu. Bunun için arkadaşlar arayüzlerde arayüzleri implement ederek arkadaşlar başka sınıfları miras alabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arayüzleri kullanmak için implement anahtar sözcüğünü kullanıyoruz arkadaşlar. Daha sonra arayüzümüzün ismini kullanıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arayüzümüzün ismi hemen burada çıktı. Arayüzümüzü kullandıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen sınıfımız bize bu metotları implement etmemiz gerektiğini söylüyor. Yani override etmemiz gerektiğini söylüyor. Hemen arkadaşlar override ettiğimizde böyle bir üçünü de kullanmamız gerektiğini görmüş olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada 3 adet metot vardı. 3 adet metodun da arkadaşlar üçünü de bize kullanmayı zorunlu kıldı arkadaşlar arayüz. Hemen arkadaşlar devam edelim isterseniz burada. Sınıfımız içerisinde arkadaşlar ilk olarak ücretimizi belirleyebilmek için arkadaşlar bir double bir değer oluşturalım. Bu değer bizim ücretimizle ilgili olsun arkadaşlar. Ücret diyelim buna. Double bir değer oluşturduk. Ücret oluşturduk. Daha sonra arkadaşlar isterseniz bu metotlarımızın içerisini dolduralım arkadaşlar. Bu metotlarımızın içerisinde ne olacak? Hemen arkadaşlar ilk önce ücret belirle metodumuzdan başlayalım. Bu ücret belirle metodumuz gördüğünüz gibi arkadaşlar içerisinde bir ücret isminde bir double parametre alıyor arkadaşlar. Bu parametremizi sınıfımıza geçireceğiz arkadaşlar. Burada this nokta ücret diyeceğim arkadaşlar ben. This nokta ücret dedik arkadaşlar. Hemen burada sınıfımızın içerisindeki değere aktarıyoruz arkadaşlar. Ekrana isterseniz bölümümüzü yazdıralım. Hemen. Burada arkadaşlar system out'la bölümümüzü ekrana yazdıralım. Bölümümüzü burada ekrana yazdırabiliriz. İşçi sınıfı diyelim arkadaşlar. Veya işçi diyelim direkt olarak.
Evet arkadaşlar, bölümümüzde ekrana yazdırdık. Şimdi ücret hesaplamaya geçelim arkadaşlar. Ücret hesaplamada şöyle bir durum olsun arkadaşlar. Arayüzümüz içerisinde biliyorsunuz arkadaşlar tanımlamıştık. Bizim çalışan sabiti olarak tanımlamıştık. İşçilerimizde maaş çalışan sabitiyle çarpılarak hesaplansın arkadaşlar. Böylelikle işçimizin ücreti böyle hesaplanmış olsun arkadaşlar. Örneğin geriye arkadaşlar burada ücret demiştik arkadaşlar. Ücret bizim alacağımız değer olacak. Ve arkadaşlar geriye çalışan sabitiyle çarpılarak dönsün arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sabit olarak veriyor arkadaşlar. Yani bunun içeriğini değiştirmemiz zaten mümkün değil. Geriye döndürüyoruz arkadaşlar bu metodumuzda. Böylelikle arkadaşlar ücretimizi belirledik, hesapladık ve bölümümüzü ekrana yazdırdık. İsterseniz birkaç tane daha böyle çalışan arayüzünü implement eden bölüm oluşturalım. Şimdi arkadaşlar isterseniz bir yönetici oluşturalım arkadaşlar. Yönetici için de böyle bir değer yapalım. Hemen kısaca arkadaşlar buradan yönetici diyeceğim ben. Burada yöneticimizi arkadaşlar implement edeceğiz hemen. Çalışan diyeceğiz arkadaşlar. Hemen buradan yöneticimizi implement ettikten sonra hemen implement edilmeyen metotlara ekliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen ekledik. Burada olduğu gibi arkadaşlar hemen isterseniz ekrana hızlı hızlı yazdıralım. Kopyaladık arkadaşlar oradan işçi bölümümüzden. Burada yönetici yazdırdık arkadaşlar. Hemen. Ücret belirli olacak arkadaşlar. Ücretimizi direkt sınıf içerisinde tanımlamış olduğumuz bir double değere geçirelim arkadaşlar. Çünkü ücretimiz de double. Ücret diyeceğiz arkadaşlar yine burada. Bunu oluşturduktan sonra hemen ücret belirle metodunun içerisinde this nokta ücret diyerek arkadaşlar hemen burada devam edebiliriz. Evet arkadaşlar burada şimdi arkadaşlar geriye ücretimizi, maaşımızı geriye döndürelim arkadaşlar. Yönetici de direkt olarak ücret geriye dönsün arkadaşlar isterseniz. Burada böyle bir farklılık olsun.
Direkt olarak ücreti, yani sabitle çarpılmadan, 0.7 ile çarpılmadan direkt olarak geriye döndürülsün arkadaşlar. Bir adet daha oluşturalım arkadaşlar isterseniz burada hemen. Bu da yine farklı bir yapı olması için arkadaşlar hemen satış elemanı diyelim buna veya pazarlamacı diyelim. Burada arkadaşlar hemen oluşturduk. Yine implement ediyoruz arkadaşlar çalışan sınıfımızı. Çalışan sınıfımızı implement ettik arkadaşlar. Metotlarımızı ekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biraz pazarlama sınıfımız biraz daha farklı olsun istiyorum arkadaşlar. Burada komisyonla belirlensin ücret. Hemen double bir ücret değişkenimizi oluşturalım arkadaşlar. Ücret diyelim buna. Arkadaşlar bir de komisyonumuz olsun. Bu komisyonumuz dışarıdan belirlensin. Biz hesaplayalım. Satılan adetle komisyonumuzu hesaplayalım arkadaşlar. Örneğin komisyon diyelim hemen burada. İçeriğini girmeyelim. Arkadaşlar isterseniz satılan adetle çarpabileceğimiz bir komisyon sabiti olsun arkadaşlar. Örneğin 500 adet mal sattıysa bu 500 adet malın bir sabit değerle çarpılarak arkadaşlar komisyonumuz hesaplansın. Bunun için de bir hemen final tipinde bir double değişken oluşturalım arkadaşlar. Buna da arkadaşlar komisyon sabiti diyelim. Kom sabit diyelim arkadaşlar. İçeriğini arkadaşlar hemen 0.25 diyelim isterseniz veya 0.2 diyelim arkadaşlar. 100 adet mal satarsa yani 20 değerinde 20 ürün değerinde bir komisyon almış olabilecek arkadaşlar. Hemen burada arkadaşlar metotlarımızı burada yapılandıralım. Bu biraz daha farklı olacak. Bir metot daha ekleyeceğiz arkadaşlar buna ek olarak. Bu da bizim komisyonumuzu hesaplamamız için çalışacak. Pazarlama dedik burada arkadaşlar. Ücretimizi belirleyelim hemen isterseniz. Burada dışarıdan alınan değeri sınıfımız içerisine vereceğiz arkadaşlar. Sınıfımız içerisinde sarmalayacağız. This nokta ücret dedik. Burada ücretimizi belirledik arkadaşlar. Daha sonrasında ise arkadaşlar öncelikle isterseniz komisyonumuzu belirleyelim. Komisyonumuzu nasıl belirleyeceğiz arkadaşlar? Hemen bir çalışan pazarlamacı sınıfına özel arkadaşlar bir metot oluşturalım isterseniz arkadaşlar hemen. Bu metot arkadaşlar bizim komisyonumuzu belirlesin. Hemen public Void bir komisyon belirle veya kom belirle gibi bir metot oluşturalım arkadaşlar. Dışarıdan bir integer adet değişkeni alsın arkadaşlar. Bu satılan malın adetini söylesin arkadaşlar. Bu metot, bu değer hemen buradan yazdıralım arkadaşlar. Ekrana hem ekrana yazdıralım hem de arkadaşlar sınıfımıza bu değeri girelim. Println'den hemen yazdırdık. Burada arkadaşlar satılan ürün adedi diyebiliriz. Satılan ürün adedi dedikten sonra adeti yazdırabiliriz arkadaşlar. Ve daha sonrasında ise arkadaşlar komisyonumuzu yukarıda belirlemiş olduğumuz double komisyon değerimizi arkadaşlar belirlemek için komisyon eşittir diyebiliriz. Ve komisyon sabitimiz de arkadaşlar, komisyon sabitimizde verilen satılan ürünü çarpabiliriz arkadaşlar. Adeti çarpabiliriz buradan. Geriye döndürmüş oluruz arkadaşlar. Daha sonrasında ise arkadaşlar ücretimizi geriye döndürürken arkadaşlar burada farklı olarak arkadaşlar ilk önce arkadaşlar işçi sınıfında yaptığımız gibi ücretle arkadaşlar sabiti çarpalım. Daha sonrasında ise arkadaşlar komisyonumuzu bunu ekleyelim arkadaşlar. Ücretle sabiti çarpmıştık arkadaşlar. Ücret sabiti bu değildi. Hemen sınıfımızdan bakıyoruz arkadaşlar. Arayüzümüzden bakıyoruz. Çalışan sabitiydi arkadaşlar. Hemen bu çalışan sabitini yazıyoruz. Evet, çalışan sabitini yazdık. Daha sonrasında ise arkadaşlar isterseniz komisyonu buna ekleyelim arkadaşlar. Burada bir parantez kullanalım arkadaşlar. Kafa karışıklığını önlemek için. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar çalışan pazarlamacı sınıfımızda bu şekilde olsun arkadaşlar. Hemen isterseniz burada bu sınıflarımızın örneğini oluşturalım arkadaşlar ve nasıl olduğunu görelim arkadaşlar. Hemen sınıfımız içerisinde nesnelerimizi oluşturalım arkadaşlar. Ana sınıfımız içerisinde bildiğiniz gibi 3 sınıf tanımladık arkadaşlar. İlki işçi, pazarlamacı ve yönetici olmak üzere. İşçiyi hemen bir i diyelim arkadaşlar buna.
Oluşturduktan sonra arkadaşlar i'den arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk önce bir bölümümüzü yazdıralım arkadaşlar. Ekrana bölümümüzü yazdırdıktan sonra arkadaşlar maaş belirleyelim. Ücret belirle. Evet, ücret belirleden arkadaşlar isterseniz bir değer yazdıralım. Burada arkadaşlar bir double değer verelim. Örneğin 912.23 diyelim arkadaşlar. Burada değerimize. Evet arkadaşlar, burada hemen bir de yönetici nesnesi oluşturalım arkadaşlar. Bu da yöneticimizi de oluşturalım. Y diyelim arkadaşlar. Buna da hemen aynı şekilde arkadaşlar yöneticimizin de bölümünü yazdıralım. Bölümünü yazdırdıktan sonra yöneticimize de bir maaş belirleyelim. Birbirlerine yakın olsun arkadaşlar değerler ki farkları görebilelim. Burada yöneticininki de 976 nokta veya 1000 olsun arkadaşlar. 1000'li bir şeyler olsun. 1078.29 diyelim arkadaşlar. 28 diyelim. Daha sonrasında ise arkadaşlar bir pazarlamacı oluşturalım isterseniz. Oluşturduktan sonra hemen ilk olarak yazdıralım arkadaşlar pazarlamacının bölümünü. Hemen yazdırdık gördüğünüz gibi. Daha sonrasında ise arkadaşlar pazarlamacıda bildiğiniz gibi farklı yöntemler kullanıyorduk arkadaşlar. Hemen ilk önce bir ücretimizi belirleyelim arkadaşlar. Ücret belirle diyelim. Burada arkadaşlar bu da yine işçiye yakın bir değer olsun. Burada değerimizi yazdık. Daha sonra komisyon belirleyelim arkadaşlar. Yani burada hemen bir adet belirlememiz lazım. 50 adet mal satmış olsun örneğin. Daha sonrasında ise arkadaşlar burada arkadaşlar maaşlarımızı yazdırmadık. Hemen isterseniz maaşlarımızı yazdıralım ekrana. Geriye arkadaşlar burada ekrana maaşları yazdıralım isterseniz arkadaşlar. Hemen burada ilk önce işçinin maaşını yazdıralım. Maaşımızı ücretle döndürüyorduk arkadaşlar. Burada tabii ki ekrana yazdırabilmemiz için arkadaşlar bir system out'la kullanmamız gerekiyor. Println'le. Hemen burada kullanacağız arkadaşlar.
Kullandık ve ekrana yazdırmış olduk arkadaşlar bilgilerimizi. Burada arkadaşlar ücret etiketiyle birlikte yazdırabiliriz. Hatta bunu direkt olarak kopyalayabiliriz arkadaşlar. Yöneticide de aynısını yapacağız. Burada ücrette yöneticinin ücretini de yazdıracağız arkadaşlar. Arkadaşlar pazarlamacı da arkadaşlar isterseniz ücreti yazdırmadan önce sattığı malla ilişkili arkadaşlar aldığı komisyon değerini yazdıralım. Öncelikle hemen bir system out'ta arkadaşlar ekrana yazdırmak için komisyon diyoruz arkadaşlar. Komisyonumuzu ekrana yazdıracağız. Aldığı komisyon değerini ekrana yazdıracağız arkadaşlar. Burada p nokta komisyonla ekrana yazdıracağız arkadaşlar. Daha sonrasında ise arkadaşlar ücretini yazdıralım. Burada p nokta ücretle yazdırabiliriz arkadaşlar. Şimdi isterseniz çalıştıralım ve görelim arkadaşlar burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işçinin, yöneticinin ve pazarlamacının maaşları burada arkadaşlar gözüktü. 50 adet mal satmış arkadaşlar örneğin pazarlamacı. Bundan 10 adetlik ürünlük 10 adet ürün değerinde bir komisyon almış ve ücretini bu şekilde şekillendirmiş arkadaşlar. İşçinin, yöneticinin ve pazarlamacının buna göre değişik değişik arkadaşlar gördüğünüz gibi yöntemleri olmuş oldu. Burada arkadaşlar çalışan arayüzünün özelliklerinden bahsettik arkadaşlar. Gövdesizdir hepsi ve içerisinde tanımlanan değişkenler sabit olmak zorunda. Burada arkadaşlar arayüzlerin genişletilebilme özelliğinden bahsedeceğim arkadaşlar. Arayüzler arkadaşlar genişletilebilir. Örneğin bu arayüze daha sonradan değerler ekleyebilirdim. Yani şöyle arkadaşlar, örneğin bizim işçi sınıfımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi bu 3 adet metodu kullandık. Daha fazlasını kullanmadık. Fazlasına ihtiyaç duymadık arkadaşlar. Veya deneseydik fazlasına ihtiyaç duyabilirdik ama şimdilik bu kadar. Bu 3 metot bizim işçi sınıfımız için arkadaşlar yeterli oldu. Yönetici sınıfımız için de arkadaşlar bu 3 metot yeterli oldu. Ama pazarlamacı için arkadaşlar gördüğünüz gibi kendimiz daha sonradan bir metot daha tanımlamış olduk. Arkadaşlar bu arayüzümüzü buraya hiç metot eklemeden genişleterek arkadaşlar kullanabilirdik. Nasıl olacaktı burada? Hemen şundan bahsedelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen bir interface daha oluşturalım. Bir arayüz daha oluşturalım. Bu arayüzü arkadaşlar pazarlama diyelim. Komisyon diyelim. Pazarlama kom.
Hemen bir arayüz oluşturduk arkadaşlar. Bu arayüzde arkadaşlar çalışan arayüzümüzü extends ile arkadaşlar miras alarak bunun metotlarını kullanmasını sağlayabilirdik arkadaşlar. Ve bundan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi bunun içerisinde metotları arkadaşlar kullanmamıza, override etmemize gerek yok. Bu zaten bir interface arkadaşlar. Arayüz olduğu için gerek yok arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar bunu miras alan, yani bunu implement eden pazarlama.com arayüzünü implement eden çalışan sınıfının da bütün metotlarını implement etmek zorunda kalacak arkadaşlar. İsterseniz içerisinde burada fazlalık olan şeyleri burada içeride tanımlayalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada com sabit tanımlamıştık. Bunu isterseniz arkadaşlar içeriye atalım. Pazarlama com'a atalım arkadaşlar burada. Buradan silelim arkadaşlar bunu. Pazarlama com'a attık arkadaşlar. Bir tane de metot tanımlayalım arkadaşlar içerisinde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada com belirle int adet şeklinde almıştık. Burada isterseniz burada direkt yapısını, gövdesini alarak pazarlama com'a yapıştırabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada metodumuzu bu şekilde oluşturmuş olacağız. Pazarlama com sınıfın pazarlama com arayüzünü arkadaşlar artık implement eden sınıf çalışan sınıfını ve bu metotları da arkadaşlar implement override etmek zorunda kalacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çalışan sınıfına hiçbir şey eklemeden, yani diğer yönetici ve işçi sınıflarını bu metotları kullanmaya zorunda bırakmadan bu sınıfı, yani bu arayüzü genişletmiş olduk arkadaşlar. Burada son olarak yapacağımız şey arkadaşlar bu implement ettiğimiz yerde arkadaşlar burada çalışan değil de pazarlama com'u implement etmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada ettiğimiz zaman bütün her şey yine aynı olacaktır arkadaşlar. Çalıştırdığımız zaman yine aynen çalışacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar arayüzlerde anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.